Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Gökberk Demirci'den açıklama, haber gerçeği yansıtmaktadır. Evliliğim için. Tüm detaylar bu videoda. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Uzun zamandır magazin dünyasının gözde çiftleri arasında yer alan oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız bir kez daha uzman basının ilgi odağı oldu. Son günlerde sosyal medyada ve bazı sansasyonel kaynaklarda dolaşan ayrılık iddialarının ardından Gökberk Demirci sessizliğini bozdu. Yakışıklı oyuncu sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada haberlerin gerçeği yansıtmadığını belirterek çarpıcı mesajlar yayınladı. Demirci'nin bu açıklaması hayranlarında heyecan ve merak uyandırdı. Oyuncu paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Son günlerde adımla ilgili çıkan spekülasyonlar maalesef gerçeği yansıtmıyor. Özel hayatımla ilgili bazı haberleri üzüntüyle takip ediyorum. Özge ile ilişkim her zaman saygı, sevgi ve çalışkanlık üzerine kuruludur. Evliliğimizle ilgili bazı iddialar var ama ben bu süreçte sessiz kalmayı tercih ettim. Ama artık konuşmam gerektiğini hissediyorum. Evliliğim için mücadeleyi hiç bırakmadım. Her ilişkide zor anlar vardır. Önemli olan bir arada kalabilmek. Biz hala birbirimizi seviyoruz. Her evlilikte olduğu gibi. İnişler ve çıkışlar olabilir ama bu yolun sonu anlamına gelmez. Ünlü çiftin son aylarda birlikte görüntülenmemesi ve sosyal medyadan birbirlerini takipten çıkması, ikilinin ayrılık söylentilerini körükledi. Ancak Gökberk Demirci'nin bu net açıklaması adeta söylentilere bir cevap niteliğinde. Özge Yağız'dan henüz resmi bir açıklama gelmedi. Demirci'nin açıklamalarında dikkat çeken bir diğer husus ise medyaya yönelik çıkışıydı. Oyuncu, mahremiyetine saygı gösterilmesini istedi ve yanlış bilgilerle bir algı yaratmanın kendileri ve aileleri için yıpratıcı olduğunu belirtti. Hayatımızdaki her şeyin kamuya açık olmasını istemiyoruz. Sevdiklerimizle yaşadığımız her duygunun ifşa olmasından bıktık. Özellikle sadece bizi değil ailelerimizi de üzen yanlış bilgilere dayalı yorumlar. Lütfen biraz anlayış gösterin. Açıklamanın ardından Gökberk Demirci'nin sosyal medya hesabı yorum yağmuruna tutuldu. Oyuncunun bu içten sözleri takipçilerinden büyük destek gördü. Gökberk Demirci'nin paylaşımının altına Açılmanız çok anlamlı, her şey yolundadır umarım. Seni ve Özge'yi birlikte görmek çok güzel, gibi yüzlerce mesaj bırakıldı. Artık gözler Özge Yağız'da. Güzel oyuncunun bu açıklamalara nasıl yanıt vereceği, çiftin ilişkisinin geleceği hakkında daha fazla ipucu verebilir. Çiftin bir süredir düğün hazırlıkları yaptığı öğrenildi. Ancak son dönemde yaşanan gelişmeler evlilik sürecinde bazı duraklamaların yaşandığını gösteriyor. Son günlerde magazin basınında sıkça yer alan ve hayranları arasında endişeye yol açan ayrılık söylentileri, Gökberk Demirci'nin açıklamalarıyla yeni bir boyut kazandı. Yemin dizisiyle başlayan büyük aşkın evliliğe dönüşme sürecin